Evet, iki bin yirmi dört bir Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi ilk pazarımıza geldik. Biraz seyrek kurulmuş ama bakın. on beş.
yirmi beş lira.
Hmm, şu renklerin güzelliğine bakın. Kabaklara bakın, on beş. Şöyle boş yerler var tabii ki de. Avokado var. Yerli avokadonun tanesi on. Taşköprü sarımsağı. Mandalina on beş. Taşköprü sarımsağı. Bakın yerler boş biraz tabii ki. Herkes kurmamış. Peynirler var çeşit çeşit. Oh. Sivri biberler.
Eve gideceğim mi abi?
Bakın az önce on beşti. Burada da on beş. Yerde olduğu için biraz daha böyle o an e, herkes almak istiyor. Yani daha uygunmuş gibi. Pazarın nabzını tutuyoruz. Bakalım fiyatlar değişmiş mi? Görüyorsunuz domatesler otuz beş. Ceviz. Ceviz yüz otuz. Çoraplarıma bakın. Çoraplarıma bakın. Şöyle. Bakın. Evet. Bir poşet çorap aldık bakın. Tanesi on liradan. Dağıtırız. Hediye veririz. Kullanırız. Nar yirmi lira. yirmi lira mı? otuz lira. Büyük nar otuz lira. Büyük portakal on lira. Geziyoruz. Nar, hurma. Hepsi var. Üçe ayrılıyor. Pazar burada. Şimdi bir yöne gideceğiz.
Nar mı? yirmi beş. Nar yirmi beş. Aşağıda otuzdu. Bakın çikolata. Alacak mı?
Bu kokulu olan.
Gel buradan gel. Çikolatalı hurmalar. Nar yirmi beş.
Seçmiyor ablacığım. Bana söyle, ben sana vereyim.
on beş.
Aynen.
on beş ama seçme yok diyor mandalina'da.
Benim malım burada. Ben malımı kimseden saklamıyorum. Geleceksin şöyle bak.
Malım burada diyor. Malım güzel. <laughs> Annem seçsin. Avokado otuz.
Yakın çekme.
Arkadaşlar ceviz Kırşehir. Bakın olgun avokadolar da var. Lütfen fazla sıkmayın demişler. Bakın şunlara bakın şunlara. Gold. Kiviler gold bu arada.
Hoş geldin.
Lavaş. Kestaneye bakın yüz seksen.
Abla oradan değil ama mesela dış kısmından çizeceksiniz.
Şunlar da iki yüz daha hayırlı.
He, sahte çiğ kestanesi abi, o hayvanlara veriyorlar, o yenmez ki. E, satar abla ya, şey, bir şey diyemezsin ki, satma diyemeyiz.
Kumkuat da var.
O belediyenin yakalaması lazım.
Bakın sade zencefil otuz elli. Şöyle çekeyim size.
Ha? Altan bitti. Altan yok ki.
Limon otuz. Şöyle pazar yukarı doğru. Şöyle bir züccaciye bölümü var. Bakın şöyle bir fındık kıracağı bile yetmiş beş lira olmuş.
Var var. yüz yetmiş beş.
Şunu gördünüz mü? Dolma sarma altlığı. Limon sıkacakları bambular. İç çamaşırlarını biliyorsunuz zaten. Burada da şık şeyler var.
O parayı arkadaşa verir misin?
Gözlükler, parçalar.
Getireyim anne.
Termal taytlar.
Abla hoş geldiniz. Güzel maldır. Termal
Çoraplar.
Sana bir tane çelik
Bak ne kadar güzel. Çoraplar ne kadar güzel. Üç tane elli. Üç tane elli. Şu şey şöyle kumaşı. iki yüz elli peluşlar, şallar, pamuklular, Kolombiyalar iki yüz elli.
Abi valla beden hepsi karıştı.
Bakın bunlar iki yüz elli. Renkleri var şöyle.
Arka mı diyor, arka mı diyor, arka mı diyor.
Şöyle geziyorum. Şu an ilk gün olduğu için böyle sivitler yüz elli diyor. Dört tane çamaşır elli.
Ben gitmedim, açmadım orayı. Kiraya verdik. Kiraya verdik orayı.
Bakın çoraplara. Eşarplar altmış.
Siz o üstü az bulabildiniz mi?